Selam, kanalıma hoş geldin. Ee, beni ilk defa tanıyorsan ismim Çiğse. Ee, bu kanalda eğitim hayatımdan bir şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Ee, şimdi de okulum ve bölümüm hakkında, okuduğum bölüm hakkında size birkaç şey e, söylemek istiyorum. Ee, ilk olarak e, ben Akdeniz Üniversitesi'nde okuyorum. Şu an üçüncü sınıfa geçiyorum. Ee, ve turizm işletmeciliği bölümü okuyorum. İkinci öğretimim ve yüzde otuz İngilizce bölümüm. Ee, bunları söylemem gerekiyor çünkü eğer senin de böyleyse yüzde otuz İngilizce filansa bölümün, e, bunlara ihtiyacın olabileceğini düşünüyorum. Ee, ilk önce şöyle gitmek istiyorum aslında. Önceki videomda Ak- Antalya ve Akdeniz Üniversitesi hakkında birkaç e, şey söylemiştim videoda. Onun altında birkaç yorum geldi. O yorumlar hakkında da konuşacağım ama ondan önce kendi okul hayatım hakkında konuşmak istiyorum. Neler oldu, neleri şöyle yapsaydım iyi olurdu ya da neleri iyi ki yapmışım gibi. Bunları size de paylaşmak istiyorum. En azından önünüzde bir yol e, olmuş olur. Dediğim gibi ben en baştan başlıyorum bu arada. Dediğim gibi ben yüzde otuz İngilizce okuyorum bölümü. Ee, ve ikinci öğretimim. İlk önce ikinci öğretim olmamdan başlamak istiyorum. Çünkü ikinci öğretim insanların kafasında biraz soru işareti yaratabiliyor sanırım. Ee, ikinci öğretim konusu genel olarak bir konu olduğu için en başta onunla başlayayım. İkinci öğretim olmak e, sizi e, etkileyen bir durum değil açıkçası. Çünkü hani, hani ilerisini etkileyen bir durum değil. Çünkü e, hani mezuniyet belgenizde bu, bu kişi ikinci öğretimdir diye yazmıyor. Çünkü o, öyle sorular var insanların kafasında. Hani ikinci öğretim puanı daha düşük olduğu için eğitimi değişik midir, şöyle midir, böyle midir diye. Ya da hani mezun olunca hani bu bir etkiler mi diye. Çünkü daha düşük puanla giriyorsunuz okula. İkinci öğretimin şöyle bir şey var. İkinci öğretimde harç yatırmanız gerekiyor. Harç ücreti oluyor. Her bölümün kendine ait harç ücretleri oluyor. Yani mühendisliğin ayrı bir harç ücreti vardır. Turizm işletmeciliğinin ayrı bir harç ücreti vardı. Var. O yüzden e, ikinci öğretim okuyacaksanız diğer bölümden pek bir farkınız yok. Onlarla aynı e, ders saatini geçiriyorsunuz. Onlar mesela kırk saat ders yapıyorsa siz de kırk saat ders yapıyorsunuz. Yani pek değişen bir şey olmuyor. Sadece e, akşam okuldan biraz geç çıkıyorsunuz ve onlar mesela onlar saat sekizde ya da dokuzda başlıyorsa derse on ikide falan bitiriyorlarsa siz üç buçukta falan en erken maksimum üç buçukta falan başlıyorsunuz. En geç de onda falan bitiyor yani. O daha fazlasına sarkmıyor zaten. Ee, ikinci öğretim bu şekilde yani hani sizi etkileyen bir şey yok. Hatta sabah ben mesela sabah insanı asla değilim. Sabah Gerçekten iş nasıl bulacağım hiç bilmiyorum. Sabah kalkıp okula gitmek, herhangi bir yere gitmek daha istemiyorum. Sabah uyuyorum, uykumu alıyorum. Sabah onda kalksam bile uykumu alıp kalkmış oluyorum. Gece geç yattığım için. Ee, dediğim gibi benim bir dersim çarşamba günleri Almanca dersimiz vardı. Almanca dersimiz saat e, üç buçukta başlıyordu. E, o gün daha erken bitiyordu. Mesela o gün arkasında bir ders daha oluyordu. İşte Almanca dört saatse e, geri kalan işte üç saatte de başka bir şey oluyordu. O zaman daha erken bitiyordu ders. dokuzda falan okuldan ya da sekizde falan okuldan çıkıyorduk diye hatırlıyorum. E, yani en geç dersimiz onda bitiyordu. onda biten bir dersimiz vardı ki ikinci öğretimle ikinci öğretim arasında hiçbir yani parasal anlam dışında pek bir fark yok. Yani ben dediğim gibi akşam insanı olduğum için, akşamları daha iyi öğrendiğimi düşündüğüm için benim için akşam olması çok çok daha iyi. Dediğim gibi ama bir harç durumu var. Harcını ödemeniz gerekiyor. Bir de on gibi filan dersten çıkıyorsunuz. Sadece hani bir insan için gece onda çıkmak artık şu anki düzende biraz zor olsa da o kadar da kötü değil. Zaten on bir on iki gibi otobüs seferleri bitiyor. on bir buçuk on iki gibi otobüs seferleri falan bitiyor. Tramvay o zaman bitiyor. Hani zaten ok- okul eviniz yakınsa ya da yurt, yurtta kalıyorsunuz. Zaten çok kolay ama biraz daha dışarıda yaşıyorsanız e, sizin için biraz zorlayıcı olabilir ama onun dışında çok fazla zorlayıcı da değil bence. Ben üç senedir, dört senedir gayet iyi bir şekilde sürdürüyorum hayatımı. İnşallah kötü bir şey de olmaz. Okulum hakkında konuşmak gerekirse dediğim gibi yüzde otuz İngilizce okuyor, okuyorum ben. Ee, bu yüzden hazırlığımız zorunluydu. Zaten turizm işletmeciliği okuduğun için de hani zorunlu. Bazı bölümlerin mesela yine yüzde otuz İngilizcesi olabilir. Ama e, bölümü hazırlık zorunlu olmayabilir. Çünkü hazırlık zorunlu olmayan tan- insanlar da tanıyorum. Hani öylesine hazırlık okumak için okuyan insanlar da olabilir yani. Ee, hazırlık okumak şöyle iyi bence. Bunu, hazırlık okumak bence çok iyi bir şey. Yani hazırlık okumanız gerekiyorsa da okuyabilecek durumdaysanız ya da işte hani hazırlığınız zorunlu değil ama hazırlık okuyabilirsiniz mesela. Ee, o zaman hazırlık okumanızı tavsiye ediyorum ben. Çünkü hazırlık insana o kadar fazla şey katıyor ki. Arkadaş katıyor. Gerçekten hani e, böyle hani tam olarak üniversitede değil, tam olarak lisede değil, tam böyle ortası gibi bir e, şey oluyor. Yani bence lise beş diyorduk hatta biz hazırlığa ilk başta. Gerçekten hazırlığın öyle bir şeyi var. Hani tam böyle üniversiteye geçmemişsin gibi. Çünkü tam onlar gibi değil. Yani normal şu an üniversite gibi değil e, hazırlığın koşulları. En azından biz, bizim zamanımızda öyleydi. Normalde mesela işte sınavlar olur, finaller olur, vizeler olur. Vizelerden sonra bir hafta tatil olur. E, işte sonra tekrar okul başlar, sonra finaller olur. Finallerden sonra te- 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 hani tatil olur gibi.
İşte e, böyle olmuyor hazırlık okuduğunda. Hazırlık okuduğunda bir dönem boyunca devamlı işte speaking sınavı, işte writing sınavı, işte e, listening sınavı oluyorsun. Aks- onun yanında mesela her dönem işte her e, aralıkta bir kitap bitiriyorsun. İşte kitapları oluyor onların. Kitapları bitirdikçe sınav oluyorsun. Sınavları bitirdikçe modül oluyorsun. İşte modülleri bit- modülleri bitirince de bir tane sınav oluyorsun. O öyle e, toplu bir sınav oluyorsun. En son sınav. O sınavda geçip geçmediğin anlaşılıyor. Çünkü sene içerisinde girdiğin bütün sınavların ve son girdiğin sınavın ortalaması, yani mesela oradan altmış aldın. Oradaki bütün sınavların ortalaması altmış geldi. Sonra senin son gireceğin sınavın da ortalaması altmış gelirse altmış altmış yüz yirmi ikiye böl altmış. Yani bu altmışla geçiyorsun ama e, hazırlıkta biraz farklıydı. Mesela benim ilk sene hazırlığımda kırkla falan geçmem gerekiyordu. Ben geçememiştim. <laughs> Sonra tekrar hazırlık okudum. Sonra altmışta falan, altmış üçte falan geçtim. Yani hazırlığın sistemi birazcık daha farklı. Ee, ama hazırlık e, okunması gereken bir şey bence. Çünkü arkadaş yönünden çok fazla arkadaş edinmiş oluyorsun. Mesela bizim e, hele ki birinci öğretimsen kesinlikle hazırlık okumalısın bence. Çünkü birinci öğretimken okul doluyor yani. Hani e, hazırlık e, şey e, yabancı diller fakültesi doluyor. Çünkü genel olarak herkes birinci öğretim oluyor. Bizim ikinci öğretimde sadece elektrik, elektronikler ve e, turizmciler vardı. İkinci öğretimde pek fazla kişi yoktu ama birinci öğretimlerin hazırlığı daha doldurur diye düşünüyorum. Mesela ben ilk e, bu hazırlık geçme e, seviye tespit sınavı gibi bir şey yapıyorlar. O sınava girdiğimde e, bir tane kız arkadaşımla tanışmıştım mesela. Hala onu çok severim. Arada bir görüştüğümüzde oluyor okul içinde filan. Hani mesela e, öyle hani arkadaş edinme konusunda sosyal anlamda hazırlık okumak bence güzel bir şey. Çünkü gerçekten e, öyle oluyor. Mesela bizim e, bizim sınıfta, hazırlık sınıfında bir elektrik elektronikçiler vardı. Bir bizim fakülte vardı. Mesela benim çoğu arkadaşım hazırlık sınıfından beri arkadaşım. Yani hazırlıktan beri arkadaş olduğum insanlar var. Hazırlık yani bölüme geçmeden böyle insanlarla kaynaşmak için güzel bir ortam gibi oluyor. Ya zaten okulu hadi okuyayım bitsin diye okumak bence o kadar saçma ki. Yani üniversite okumak bence çok farklı bir şey. Ne, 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 ne lise gibi ne üniversite sonrası gibi. Hani üniversite sonrasında yine hani belli bir, belli bir arkadaş çevren olmuş oluyor. Belli bir yaşam koşuluna erişmiş oluyorsun. Lisede yine belli bir arkadaş çevren var ama hani çocuk biraz daha çocuksu oluyorsun. Ama üniversite daha farklı oluyor bence. Tam böyle yetişkinliğe geçiş aşamasının olduğu için yani üniversitede öyle hadi bitsin diye okumak istemiyorum açıkçası ben. O yüzden üniversiteyi daha farklı yaşamayı seviyorum.
Neyse. Ee, hazırlık okudum. Geçemedim. Bir daha okudum. Sonra geçtim. Şu an e, dediğim gibi üçüncü sınıfım. Okulla ilgili konuşmam gerekirse de şöyle bir şey. Ee, hazırlıkta sadece normal İngilizce öğretiliyor. Yani size e, hani bir dil kursuna gitseniz öğren-, öğretilecek İngilizce öğreniyorsunuz. Size e, bölümünüzle alakalı İngilizce pek öğretmiyorlar. Yani hani onu siz e, belki öncesinde hazırlıkta filan e, bölümün derslerine bakıp eğer hani çalışırsanız orasını bilemem ama genel olarak hazırlıkta sadece benim girdiğim dönem iki sene okuduğum için söylüyorum. Normal düz fix bir dil kursuna gitseniz de öğrenebileceğiniz bütün İngilizce öğretiyorlar. B bir plus'a kadar. Ee, ve yeterli bir İngilizce gerçekten. Bizim ilk dönemimiz çok yeterli olması da bizim için. İkinci dönem benim için gerçekten yeterliydi. Hani writing yaptırıyorlar devamlı, listening yaptırıyorlar, işte essay yazdırıyorlar, bir sürü şeyler var. Ee, ikinci dönem benim için daha sağlıklı bir İngilizce dönemiydi, hazırlık dönemiydi aslında. Bölüm, ha, bölüme geçtiğinde o kadar fazla bölümle alakalı kelimeye, bölümle alakalı tabire e, şey olmuyorsun yani. Hani bilmiyorsun. Aslında bölümü bilmeden geçiyorsun. Hani İngilizceyi biliyorsun ama bölümü bilmeden geçiyorsun mesela bölüme. Mesela bizim Introduction to Business diye bir dersimiz vardı. İşletme bilimine giriş dersi. Mesela o derse girdiğinde hani hani hiç hani İngilizce biliyorsun, hani anlayabiliyorsun en azından <laughs> konuşamasan da. Ee, ama o hocanın dedik, dediği hiçbir şey anlamıyordum. Yani hiçbir şeyi, hocanın verdiği kağıttaki notları dahi anlamıyorsun. Çünkü e, hazırlıkla ilgili bir, bir durum değil. Yani İngilizce, e, iş İngilizcesi, bölüm İngilizcesi daha farklı oluyor. O yüzden bence öncesinde bölümle ilgili araştırma yapıp hani bazı terimlere, bazı şeylere hakim olmak da önemli. Mesela ben burada keşke öyle yapsaydım diyorum. Çünkü gerçekten hiç bilmediğim terimler, hiç anlamadığım şeyler oldu çoğu zaman. Ee, böyle yani benim bölüme geçmem sürecine geçeyim şimdi. Bölüme geçtiğimde dediğim gibi bazı derslerim e, şeydi, nasıl denir? İngilizceydi. E, ve e, bazı dersler Türkçeydi. Mesela biz bölüme geçtiğimiz, mesela ben dediğim gibi iki sene hazırlık okuyup geçtim ya bölüme. Benim arkadaşlarım bir sene hazırlık okuyup geçti. Yani benden bir sene önce girdiler mesela. Benden bir sene önce giren insanlar e, bölüme geçtiklerinde Rusça e, dersi seçebilirler. Bizde iki tane e, seçmeli yabancı dil dersi var. Biri biri Rus, Fransızca, biri Rusça, biri Almanca. Benden bir sene önce giren arkadaşlarım Rusça seçebilmişlerdi mesela. Ee, ama ben girdiğimde Rusça seçememiştim. Çünkü Rusça hocası dersi bırakmıştı bizim fakülte için. Bu yüzden Rusça dersi sanırım yok. Tekrardan hoca bulmadılarsa e, direkt Almanca seçmeniz gerekiyor.
Ee, ben direkt Almanca seçebilmiştim çünkü Rusça seçememiştim. Okulun e, Erasmus dışında farklı bir şey daha var. Ee, öğrenci değişim gibi bir programı var. Work and Travel gibi. İkinci sınıfın sonunda girebileceğiniz bir Almanca sınavı var. Bu Almanca sınavıyla da Almanya'ya gidip üç ay çalışıp hem Almancanızı geliştirip hem de paranızı kazanabilirsiniz. Bu da bir alternatif. Ayrıca Erasmus sınavı var. Zaten Erasmus'u hepiniz biliyorsunuz. Öğrenci değişim sınavı. Ee, bu şekilde de okul döneminde başka bir ülkede okuyup e, okuyabiliyorsunuz. Bu da bir e, farklı bir alternatif. E, tabii ki Erasmus İngilizce oluyor. Öbürü Almanca. E, ve çok fazla gerçekten turizm işletmeciliğinde o kadar fazla Erasmus için okul var ki e, okul dil konusunda bu şekilde geçiyorum. Okul konusu da dediğim gibi yüzde otuz İngilizce olduğu için e, benimki yüzde yüz İngilizce, zaten bütün dersleri İngilizce ama benim yüzde otuz İngilizce olduğu için e, bazı derslerim İngilizceydi. Bakıyorum iki, dört, altı tane ders almışız. Genel olarak beş tane falan ders alıyoruz bu arada. Derslere göre e, başka fakültelere gitmeniz de gerekebilir. Mesela Atatürk İlke, İlke ve İnkılapları dersi ve Türk Dili dersi de e, genel, merkezi dersliklerde oluyordu. Mesela merkezi dersliklerde okulun başka bir yerinde. Hani oralara gitmeniz gerekiyor. E, isterseniz üstten alabilirsiniz ders. Eğer hiç alttan aldığınız, kaldığınız bir ders yoksa, alttan almanız gereken bir ders yoksa üstten ders alabilirsiniz. Ee, hiç mesela hiç alttan hiç kaldığınız ders yoksa mesela yüzdelik dilime girebilirsiniz. Yüzdelik dilime girdiğinizde e, harç parasını çok çok daha az ödersiniz. yüz elli mi? yüz elli falan ödüyorsunuz. Yani öyle bayağı bir düşüyor. Ee, yani bu şekilde bölüm aslında bakıldığında bölüm kolay. Derslere hakim olduğunda, ders anladığında, her gün derse girdiğinde bölüm kolay. Zaten üniversite okuduğunda üniversiteden başka bir işin olmaması gerekiyor gibi düşünebilirsiniz. Bu şekilde yani şu an ben üçüncü sınıfım, tamamen okulu bitirmediğim için bir şey söylemek istemiyorum ama genel olarak e, hocalarım iyi, hocalarım iyi, işte dersler iyi, çoğu şey iyi aslında bakıldığında. E, biraz geldiğin bölüme e, şey olman gerekiyor aslında. E, hazırlıklı olman gerekiyor. Belki de benim hatam buydu. Çünkü ben bölüme hiç hazırlıklı değildim yani. Sanki öylesine okuyormuş gibiydim. Ama sonradan bir bölüme geldiğinde bir tıkanıyorsun yani hani hani bu ne, bu ne, bu ne? Çünkü hiçbir şey anlamıyorsun yani ve o zaman sıkıntı oluyor. Mesela Introduction to Business dersimizde stakeholder, shareholder diye bir terim vardı. Hani bunu hazırlıktan gelmişim ve bilmediğim bir şey yani. Hiç fikrim yok. Ne olduğuna dair bir fikrim dahi yok. Bunu öğrenene kadar akla karayı seçmiştim yani. Mesela bunları bilmeden gitmiştim derse ve gerçekten hani bir şey anlamam mümkün değil. Çünkü Sadece bu kelimeler geçiyor bölümlerde. Ve hani bu ne? Yani bilmiyorsun ki. O yüzden hoca da mesela Türkçe konuşmuyor. Yani Türkçe bir kere geçiyor ama bunu her zaman yapmıyor. Hocanın İngilizcesi de bir tuhaf. Hocanın İngiliz, İngilizcesine alışman gerekiyor. Hoca zaten bir tuhaf. Seni bırakmaya çalışıyor. Kal, kalman için uğraşıyor gibi davranıyor. Ee, size bir şey aldırıyor kırtasiyeden. Ee, bir e, ders notu aldırıyor. Ve o ders notunun en başında na, konuyu nasıl işleyeceğine dair bir takvim gibi bir şey var. O konu, o takvime uyulması gerekiyor. Hoca zaten uyuyor. O hiç dışına çıkmıyor. Ve e, hoca ayrıca bir e, ödev şeyi dağıtıyor. Bir ödev e, kağıdı gibi bir şey dağıtıyor. Gene aynı şekilde birkaç sayfa. Ve her hafta haftalar yazıyor orada. Her hafta yani chapter üç mesela chapter üç, beş, altı, sekiz diye mi ne gidiyordu mesela chapter'lara hocanın. Eee Chapter'lar mesela chapter'lara göre ilerliyor ve o chapter'lara göre ödev veriyor mesela. Bu ödevleri yaparsan sana ekstradan puan tanıyor ve bu, bu puanlar gerçekten işinize yarıyor ileride. Mesela ben hiç yapmıyordum ama yapmadığım için o kadar pişmandım ki yani kalmıştı, kaldım dersten. Sonra tekrar almak durumunda kaldım mesela. Üstten ders alabilecekken alttan ders aldım. Öyle düşünebilirsiniz. Yani hocanın verdiği, eğer hoca size bir ödev veriyorsa o artı puana dönüşecekse o ödev, hani hoca hiçbir şey hani e, hoca hiçbir şey için öylesine ödev vermiyor yani İlla ki onun size bir dönüşü oluyor, öyle söyleyeyim. Mesela başka hocalar da ödev veriyordu. O ödevleri yapmasan kalıyorsun yani. Ödevi yapmadığında hoca anlıyor ki bu çocuğun geçmeye niyeti yok. Ödevleri yapmak o kadar önemli ki aslında şeye baktığında hani belki ödev size şey gibi gelebilir, boş gibi gelebilir ama aslında hem ödevi yapınca bir şeyler anlamış oluyorsun. Hem de e, ekstradan puan almış oluyorsun. Geçmen için bir şey olmuş oluyor. Bence en önemli şey hocalarla aranı iyi tutmak. Hani dediğim gibi arkadaş, sosyal hayat tabii ki önemli. Ama de, e, şu da önemli. İşte hocayla biraz muhabbetin olması, hocaya biraz kendini kanıtlayabilmiş olman. Mesela bir tane arkadaşım diyor ki çocuk, hiçbir şey bilmiyorum aslında diyor ama sadece konuşuyorum. Hani onlar için konuşmak bile yetiyor aslında. Biraz İngilizceniz varsa dersiniz İngilizce, İngilizce konuşmak için. Biraz Almancanız varsa Almanca konuşmak mesela. Biraz işte ağzınız laf yapıyorsa Türkçe hocayla konuşmak, muhabbet etmek mesela o kadar önemli ki aslında bakıldığında. Hani çok basit bir şeymiş gibi duruyor. Ama gerçekten o kadar önemli ki. Mesela Almanca hocası beni görse ismimi hatırlamaz ama mesela o arkadaşımın ismini hatırlar. Çünkü öyle bir yeri kalmıştır. Anladınız mı demek istediğim şeyi? Ee, hocalarla iletişim çok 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 önemli bence. O yüzden e, hocalarla iletişiminiz iyi olsun. Dersleriniz, ödevlerinizi de yapın. Bence yapın. Çünkü ödevlerin o kadar faydası var ki yani dersten kalmayabilirdim ama kaldım.
Yani kalmak şöyle kötü. Üstten ders alıp hani daha hızlı bitirmek istiyorsanız okulu ya da üstten ders almak istiyorsunuz. Çünkü üstten ders alınca önce, sonraki sene o kadar rahatlıyorsunuz ki yani bir dersiniz yok ve belki de bir gün boş gününüz oluyor filan. Hani okula gitmiyorsunuz o gün. Hani üstten ders almak okulu hızlandırmak için değil de kendinizi de biraz rahata sokmak için de düşünebilirsiniz. Mesela üstten ders alamıyorsun çünkü alttan ders alman gerekiyor ve o alttan aldığın ders seni o kadar sıkıştırıyor ki zaten bütün günün dolu, bütün haftan dolu. Bir de üstüne o derse de girmen lazım ki o ders en son ders oluyordu ve saat onda bitiyordu. Yani bizim onda biten dersimiz oydu. Yani düşünsene hem kalmışım hem dersi anlamıyorum hem de ona kadar okuldayım ve her günüm dolu ve hiç nefes aldığım gün yok gibi. Mesela ben şimdi üstten ders aldım. Belki de bir tanesinden kaldım ama bir tanesinden bit geçtiğim için mesela şey olacak. İşte bir günüm boş olacak mesela. Yani bu bence çok güzel bir şey. Her gün okula gitmektense bir günün boş olmasını tercih ederim yani. O yüzden alttan ders bırakmamaya dikkat edin veya üstten ders birbiriyle çakışmıyorsa üstten ders almaya da özen gösterin bence. Çünkü bu okulu hızlı bitirmek için değil. Gerçekten o kadar rahat ediyorsunuz ki emin olun buna. Çapraza kalmaya dikkat edin. Ee, dediğim gibi bu kadar söyleyeceklerim. Hani e, asıl olması gereken bence, tekrardan söylüyorum, bence hazırlık okuyun. Hazırlık okumuyorsanız da hocalarla aranızı iyi tutun. Verilen ödevleri yapmaya çalışın. Geciktirmemeye çalışın. Ee, ve hani okulla alakalı birkaç bilginiz olsun. Yani hani dersinize çalışın demek değil. Biraz farkında olun bir şeylerin yani. Hani aa bu bu demekmiş ya. Hani at hafızaya dursun orada yani öyle de söyleyebilirim. Ee, bu kadar. Söyleyeceğim şeyler sanırım bu kadar. Dediğim gibi alta e, mesela şu an diğer videonun altındaki soruları cevaplayacağım. Alta yorum yapın. Ben tekrar bir video daha çekmeye çalışırım. Çünkü e, insan böyle oturunca hani ne konuşabilirim diye düşünüyorsun. Aslında bakın konuşmaya başlayınca ne kadar çok şey konuştum ama e, işte bilemiyorsun. Mesela senin aklında takılan soru farklı oluyor. O, o soru benim hiç aklıma gelmiyor mesela. O şekilde e, siz aşağıya yorum yaparsanız sizin için daha iyi olur. Hem ben de e, bir şeyler oturtmuş olurum kafamda. Şunu şunu söyleyebilirim, bunu bunu diye. Daha mesela bir şey düşünürken aklına başka bir şey geliyor mesela. Öyle şeyler olduğu için aşağıya siz yorum yapın. E, kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bana direkt ulaşmak isterseniz şurada tekrar Instagram adresimi bırakıyorum. Hatta şuraya büyükçe bırakayım şöyle. Cigserenci iki ile e, oraya da oradan da bana ulaşabilirsiniz. Hatta bir e, arkadaş yazmıştı. E, onunla da muhabbet ettik. E, konuştuk ve sorularını sordu, cevap verdi. O şekilde siz de yazarsanız e, size de aynı şekilde yardım ederim. Yani hiç sıkıntı değil. Zaten e, Instagram'ı da büyütmeye çalışıyorum. Instagram'dan da beni takip etmeniz. Genelde hızlıca yanıt vermeye çalışıyorum müsait olduğum vakitlerde. E, Umarım istediğiniz bir bölüm gelir. Umarım turizm işletmeciliği okursunuz. Şimdilik kendinize çok dikkat edin. Dediğim gibi aşağıya yorum bırakmayı sakın unutmayın. Aklınıza takılan diğer soruları yazın. İkinci partını çekerim. Her türlü hiç sıkıntı değil. Ee, kendinize çok dikkat edin. Hmm, sağlıkla ve sevgiyle kalın. <laughs> Görüşmek üzere. Bay bay.